Herkese pazar gününden merhabalar, selamlar. Kamerayı gördüm. Yeni vloguma, yeni videoya hoş geldiniz hepiniz. Vallahi evden çıkarken yorulduğumuz için <laughs> o yüzden evden çıktıktan sonra daha aslında kapıdayız. Dedim bir vlog başlatayım. Şimdi Torium'a gideceğiz. Yani orada şey vardı ya, e, Snow Park mı? Bu karın olduğu yer. Oraya bir bakalım dedik. Yani duruma göre. Daha önce ben oraya hiç gitmedim. Torium'a gittim. Daha önce hiç oraya gitmedim derken yıllarca Torium'da çalıştım zaten bekarken.
Rahat mısın Naz?
Ama o şeye hiç gitmedim. O karın olduğu yere hiç gitmedim.
Çiçeğini alacak mısın eline? Gitsin tamam, at o zaman.
Oraya bir bakalım.
Buraya atabilirsin.
Bu arada Nas'ın şarkısını arıyorum. Yani Torium'da da oyun alanı varmış, park varmış. Ona da bir bakalım. Değişiklik olsun. Gel.
Anahtar mı?
Anahtar mı? Bizim Torium yalan oldu arkadaşlar. İstanbul'da bir yere gitmek çok zor. Yani çok zor anneciğim, evet. Neden? Çünkü trafik var. Yani yok, adım adım ilerliyor. O yüzden biz de vazgeçtik. Her zamanki oyun evine geldik. Şimdi
Şapkasına.
e, alalım. Yani biz bildiğimiz yerlerden şaşmayıp <laughs> yani yok, o trafiğe ne nasıl dayanır ne de ben yani. Gerçekten çok trafik var. Hele ki hafta sonu İstanbul'da bir yere gitmek çok zor. O yüzden biz böyle kendi semtimizde, bölgemizde, çocukla böyle daha rahat. Şimdi bir oyun evi. Sonra Perla Vista'ya geçeriz. Hanife'ye hediye alacağım. Doğum günü hediyesi.
Şey değişirse ne oluyor?
Nerede?
Ne kadar fiyat?
Hanife'nin de bugün doğum günü. Aradım, kutladım. Nas'la görüntülü aradık değil mi?
Evet, çok güzelmiş o da. Naz, babacığım, şşt, yemek yemeye gidelim mi? Tamam.
Oynuyor.
İstemiyoruz oraya.
Evet, Naz eve gelirken arabada uyuyakaldığı için o yüzden hemen pijamalarını giydirdim. Yani uyumaya devam etti, yatağına yatırdım. Burada da sesli konuşamadım. Hanife'ye hediye aldım ama kutusunu açıp gösteremedim size. Çünkü kutusu bozulsun istemedim. Ee, yarın da Tunca kargoya verecek bunu. Tabii siz bu vlogu izlediğinizde hediye çoktan gitmiş olacak. Bu arada size Nas'ın odasına aldığım hava nemlendiricisini göstereyim. Çok küçük ama çok işe yarıyor. Çok da uygun fiyatlı. Eğer böyle ihtiyacınız varsa kesinlikle alın derim. Gece lambası olarak da kullanabiliyorsunuz. Kamerada ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama çok iyi aydınlatıyor. Ürünün linkini bırakacağım. Kurutma makinesinden çamaşırlarımı çıkardım. Ama katlamadım. Yatağın üstüne öyle bıraktım. Şimdi bir kahve içeceğim.
Sonrasında çamaşırları katlarım. Kurutmaya da çamaşır makinesindekileri attım. Onlar da biter bir, bir saate. Onlar da katlanacak. Yani sabah akşam katlanacak çamaşır bitmiyor. Onu <laughs> anlayamadım. Neyse. Naz çok erken uyudu. Yani uyuyakaldı yolda, bilmiyorum. Bakalım gece uyanır mı uyanmaz mı? Ee, çok uykusu vardı ama oyun evinde de bir saat oynadı. Çok yoruldu. A V M'de de koşturdu. Orada da yoruldu, oynadı. Ee, bu arada kendime saç boyası aldım. Ee, onu da size gösteririm. Ama bu sefer normal kahve aldım. Yani şu an saçımdaki koyu kahve. Ee, ama sadece normal kahverengini aldım. Çünkü e, koyu kahve aldığımda ilk bir hafta çok koyu oluyor ya. Bunda da koyu olacak gerçi, bir şey değişmeyecek. Yani ama o kadar siyah olmaz belki. Ama o siyahı da genelde herkes çok sevmiş. Tunca da dedi hani siyah bile boyayabilirsin diye. Ee, ben de sevdim aslında o koyu rengi. Aranızda belki e, o saç annemle annemin saçımı boyadığı vlog izleyenler varsa onda boyadığımızda ilk bir siyah olmuştu. E, sonradan akıyor. İşte bu haline geliyor. Ben şu anda bu rengi çok seviyorum. Neyse bakalım yarın artık boyarız saçlarımı. Neyse kahvem soğudu. Ben gidiyorum kahve içmeye. Ee, sonrasında da çamaşır katlamaya. Bir de vlogumu editleyeceğim. Dün misafirim olduğu için e, bir de gece geç saate kadar oturduk. O yüzden vlogumu da yapmaya üşendim sonrasında. Şimdi vlogumu editlerim. Çamaşırları katladıktan sonra. Çay demlemedim. Ee, yeşil çay içerim ya da kiraz saplı o çaydan içerim. Normalde bugün tatlı yiyecektim. Ee, aslında bu aralıklı oruca bugün ara verecektim. Dedim ki bir gün tatlı yiyeyim, hani yani birazcık dinleneyim bugün. Ama vazgeçtim. Yani böyle aralıklı oruca veya diyete başlayacağınız zaman böyle zor başlıyoruz. Hadi yarın başlarım, yarın başlarım diye diye. Böyle başladığım zaman da bırakamıyorsunuz. Ya böyle vicdanınız el vermiyor. Ya o tatlıyı yiyemiyorsunuz. Bugün yok dedim, yiyemeyeceğim ben yani. Yemeyeceğim. Bir hafta kadar daha devam edeyim. Önümüzdeki hafta sonu tatlı yemeye gideceğim. Yok, önümüzdeki hafta sonu giderim artık tatlı yemeye. Bir waffle yerim. Suyumuz yok. Su alman lazım. Çeşmeden iç, yapacak bir şey yok. Kireçli kireçli. Gerçekten su almamız lazım. Ne diyorsun bu duruma? Maç mı izliyordun?
Efendim evet canım.
Hmm, anladım, tamam.
Gel sen de izle.
Ben niye maç izleyeceğim ya? Üf, çok sıkıcı.
Çok heyecanlı. Trabzonspor maçı gel.
Üf, çok sıkıcı. Ertesi günden tekrardan merhabalar. Görmüş olduğunuz gibi biz mutfakta şarkımızı açtık. Tabii ki de sarışınlar çat. <laughs> Naz'la birlikte hem dans edip hem de yemeğimi yapıyorum. Bugün yemeği erkenden halletmek istedim. Ve menümüzde bu akşam da taze fasulyeyle bulgur pilavı var. Yemeğimi yaptıktan sonra da hemen hazırlandım. Dışarıda halletmem gereken bir işim vardı. Nasıl da anneme bıraktım. Ve ben dışarıdayken bakın annemle Naz ne yapmış?
Evet, kameramı dışarı çıkarken evden almayı unuttum. Nasıl annemlere bıraktım. Aslında dışarı çıkarken yani vlog çekecek de bir şey yoktu. Ee, bir doktora kadar gittim, hastaneye gittim, kan verdim. Ee, bu arada önemli bir şey yok. Her şey temiz çıktı, gayet iyiyim. Öyle yani. Ondan sonra e, işte annemlere gittim. Ben hastanedeyken annemle nasıl da poğaça yapmış. Size poğaçayı çektim, telefonumdan çektim. Ee, o hamuru nasıl açmış yani. O kadar çok seviyor ki böyle kek yapsın, börek yapsın, poğaça yapsın. Mutfakta bir şeyler yapmayı çok seviyor Naz. Ee, bir de annemle hepten eğleniyor yaparken. O yüzden annemle birlikte bugün poğaça yapmışlar. Bu arada annem de aralıklı oruca başlamış. Ee, bugün üçüncü günüydü sanırım annemin. Şimdi ben de eve geldim. Ee, bulgur pilavı yaptım. Taze fasulye var yemek olarak da. Şimdi Tunca gelmek üzere. Fasulyeyi ısıtıyorum. Annem de çorba yapmış. Çorba verdi. E, çorbayı da şimdi ısıtırım. Masayı hazırlarım. Acıktım. Çünkü bugün ara öğün de yapmadım. Yani sadece sabah kahvaltısıylayım. Ee, işte bir de akşam yemeği. Bakalım bir bir hafta daha kadar gidiyorum böyle. Çünkü insan aralıklı oruçta böyle bazen sıkılıyor. Yani poğaçadan aldık şimdi. Nas babasına verecekmiş poğaçadan. Ba- bana da vermek istedi ama ben de yiyormuş gibi yaptım. Ee, Tunca da gelsin babaya poğaça vereceğim dedi. Vallahi şu anda o kadar açım ki katlanacak çamaşırlarım var. Bugün evde hiçbir iş yapmadım. Sadece sabah erkenden yemeğimi yaptım. Ee, onun haricinde başka hiçbir iş yapmadım. Hazırlandım. Arkadaşımı aradım. Arkadaşım hastanede çalışıyordu. Randevu aldım. Ee, öyle işte çamaşırlar kaldı. Kurutma makinesinde çamaşırlar var. Onlar katlanacak. Evde olmayınca böyle bir anda iş birikiyor. Neyse yemeğimizi yiyelim. Yemeği yedikten sonra çamaşırları katlarım. Ee, Nas'a banyo yaptıracağım. Ee, dün çünkü uyuyakalmıştı eve gelirken. Aslında dün banyo yaptıracaktım ama arabada uyuyakaldığı için geldiğimiz gibi hemen pijamasını giydirdim ve yatağına yatırdım. Uyumaya devam etti. O yüzden banyo yaptıramadım. E, ondan önceki günde misafirler gelmişti. Söylemiştim bir önceki vlogumda. E, o zaman da banyo yaptıramadık. Yani iki gündür banyo yaptıramadım Nas'a bir türlü. Artık bugün e, yemekten sonra kesinlikle bir banyo yapması <laughs> gerekiyor. Evet, bizim masamız hazır. Yemek hazır gençler.
Geliyor bir saniye dur. Dur beni bekle.
Gel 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 gel, tabağın orada, gel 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 gel.
Yavaş.
<laughs> Hadi bakalım.
Gel bakalım. Gel bakalım, gel bakalım.
Oo, nasıl da tabağını hazırladım.
Ne oldu?
Yemeyeceğim.
Ama bunu buraya koyacağız ya.
Burada tabağını oraya koyalım. Bu sandalyede gene. Tamam hadi gel.
Bekle. Tamam. Uyudu tekrar. Baba uyansın mı? Ay, teşekkür ederim.
Ay.
Teşekkür ederim.
Ayşe var.
He? Ateşi mi var?
Aa, ateşi mi var babanın?
Baba hasta olmuş.
Oo, nasıl iyileştireceğiz?
Hmm.
Acaba çorba mı yapsak?
Bir dakika geliyor. Oraya yapıyor bir şey.
Tamam.
Beş dakikaya geliyorum, tamam.
Bir dakika geliyor.
Beş dakika.
Tamam. <laughs> Onu oraya, onu oraya koy. Naz, Ayşe ile ben uyandık.
Ha?
Uyandık.
Çocuğun elini ayağını birbirine karıştırdım, bir dur.
Hadi oraya yakkım bir şey. Oraya yakkım.
Ya senin ellerine sağlık.
Ya. Neredesin? Aa, burayı yakmıyor. Arka annene bağıracağım.
Tamam. O da, o da ilaç aşkım. İçir babaya şimdi.
İyileşecek mi Nas onu içince? İyileşecek mi?
Ay, aa, ateşim gitti.
Aa, geçti.
İyileştim.
İyileşti.
Teşekkür ederim.
Biraz daha acısı var.
Biraz daha ateşim var.
E ne yapacağız peki?
Sen de hemen iyileştiriyorsun bizi ya.
Ne yapacağız?
Bizi mi soruyor?
Mışıl mışıl uyuyor, evet. Aa, uyudu. Ayşe nerede?
Ha?
Ayşe.
Abi neredesin? Hı, nereye yapmış Ayşe? Peki yeni ayağı kalmış. Hı.
Hı. Tamam mı?
Acısı var.
Hala mı?
Ateşin var senin diyor.
Peki ben sana bir şey söyleyebilir miyim?
Naz uyuduktan sonra tabii ki biz annelerin işi biter mi? Tabii ki bitmez. E, çamaşırlarımı katladım. Katladıktan sonra hepsini yerleştirdim. Normalde çamaşırları katladıktan sonra üşeniyorum böyle yerleştirmeye. Aman sonra yerleştiririm diyorum. Böyle bir iki saat öyle katlı bir şekilde duruyorlar ama bu sefer işlerimi bitirdim. Şimdi de artık bir kahveyi hak ettim. E, Tunca, Tunca nasıl uyuttu? E, uykuya daldıktan sonra da hemen şöyle bir kahve yaptım. Tunca'nın gelmesini bekliyordum ki hemen kahveleri almış zaten. E, o zaman bu vlogumu da artık burada sonlandırayım. Buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı da lütfen unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.